Bugünkü rotamız Karaburun. Mordoğan ve Karaburun. Evet, Karaburun'un balıkçı kasabası Mordoğan'ı keşfe çıktık. Müyesser Aktaş Etnografya Müzesi ve Tarih Evi. Ayşe Kadın Camii. Evet, İnecik Köyü'ne huzurun adresi diyebiliriz. Böyle sokaklarda evler falan tatlı. Narların güzelliğini görüyorsunuz herhalde. Lavantalı, bu da karanfilli ve tarçın. Evet arkadaşlar, Kösedere Köyü'ne özel öküz köftelerimiz geldi. Evet, görüntüsü böyle. Şöyle tatlı sokaklar. Gerçekten hem cam gibi hem de çarşaf gibi değil. Herkese merhaba. Ruhunu koruyan maliyeci esenlikler diler. Bugünkü rotamız Karaburun. Bakalım Karaburun'da bizi ne maceralar bekliyor. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, Karaburun'a doğru ilerliyoruz. Mordoğan'a geçeceğiz önce ama hava bayağı bir yağmurlu yollardan geçtik. Ama inatla Mordoğan ve Karaburun'da yağmur olmadığını söylüyor hava durumu bültenleri. <laughs> Bakalım var mı yok mu? Bak, yağmur duruyor sanki. Gerçek mi acaba? Doğru mu? Bakalım yağmur var mı yok mu? Evet arkadaşlar, gerçekten Urla'ya kadar yağmurluydu. Ama sonra Karaburun yol ayrımından sonra Mordoğan'a yarım saat kala hava açtı. Daha doğrusu hava kapalı ama yağmur yok.
Yerler kuru.
Gidiyoruz.
Hiç yağmur yok.
Yerlerde kuru. Evet arkadaşlar, Karaburun'da ilk durağımız Mordoğan oldu. Mordoğan denizin kenarında bir balıkçı kasabası diyebiliriz. Çok tatlı bir yer. Yazın da bu gördüğünüz deniz rengi turkuaz oluyor. Zeytiniyle meşhur ve taş evleriyle. Biraz burayı turlayacağız. Burada bir güzel bir kafe bulursak bir kahve içmeyi düşünüyoruz. Şöyle şuradan olduğum yerden bir manzarayı çekeceğim size. Burası meydanı. Metal scooter sürüyor, alan buldu çünkü. Arkadaşlar, Mordoğan ve Karaburun'un koyları İzmir'de en temiz ve en güzel koylardır. Şöyle bu mevsimde bile denizin rengi çok güzel, gösteriyorum size. Şöyle. Evet, Karaburun'un balıkçı kasabası Mordoğan'ı keşfe çıktık. Şöyle güzel tekneler var deniz kenarında, kafeler var. Denizi de bu şekilde. Çok tatlı görünüyor. Bu mevsimde de gezmek için güzel.
Şöyle deniz kenarında tatlı bir yer bulduk. Burada bir kahve içeceğiz, mola veriyoruz. Şöyle tatlı masalarında. Güzel Mordoğan'dayız şu anda. Evet arkadaşlar, çok güzel kahvemizi aldık. Manzaraya karşı şöyle yudumlayacağız. Sakinlik çok güzel çünkü tüm misafirler, turistler, tatilciler çekilmiş. Tadını çıkarıyoruz Karaburun'un. Evet, Ekim 15'ten sonra Mordoğan. Gerçekten İzmir merkezde Urla'ya kadar yağmur yağıyordu. Burası güneş bile açtı. Çok tatlı, keyifli bir hava var. Buradan sonra 2-3 tane köy ziyareti yapacağız. Arkadaşlarımız da katıldı bize ama onların ufak bir elektrikli araç şarj sorunu var. Çözebilirlerse devam edeceğiz. Denizin, havanın, sakinliğin tadını çıkarıyoruz. Arkadaşlar ikinci durağımız Müyesser Aktaş Etnografya Müzesi ve Tarih Evi oldu. Burayı gezeceğiz önce, ondan sonra köylere geçeceğiz. Burası Mordoğan'a çok yakın olduğumuz yere bir iki dakika falandı. Burayı bir gezelim bakalım neler varmış. Şöyle bir girişi var, çok tatlı görünüyor. Yöresel ürünler de satılıyor girişinde. Ve hava açtı. Güneş çıktı. Çok güzel görünüyor. Mordoğan Bucağı İlkokulu varmış. Bu okulun içine müze yapmışlar. 1932'de yapılmış. Bu bina tarih evi olarak kullanılmak üzere İzmir Valiliği tarafından yaptırılmış. Yöresel bir ev. Yöresel ürünler ve tarihi bilgi ve belgeler var. Şöyle içini hızlıca geziyoruz.
Mehtap şuna gel.
Evet, burada çalgı aletleri var yine. Bu evin sahibi Müyesser Aktaş'a ait eşyalar bunlar. Okulmuş, sonra Müyesser Aktaş'a ait eşyalar bireysel. Müzede sergileniyor bu şekilde.
Şey fincan takımlarına bakar mısın?
Evet, çok güzel.
Mevlide devam.
Evet, yöresel eski mutfak malzemeleri var burada. Bunlar belki size eğer 80'ler jenerasyonuysanız tanıdık gelecek olan eşyalar olacaktır. Şuraya biz terek deriz mesela, terek derdik. Eskiden tabii mutfak dolabı olmadığı için buralara dizilirdi eşyalar. Şunu buğday mesela, bu da yine bizim köyde vardı. Buğday yapılıyor. Böyle buğday konuluyor içine, değirmen, küçük el değirmeni oluyor. Bunlar da eski geleneksel sofra. Ve Çay için semaverler. Bu da ben. Şimdi Müyesser Aktaş'ın eşi olan İlhan Aktaş'ın sanayi sergi salonuna geldik. Burada da eski sanayi, yani bunlar da zeytin mi yapılıyordu acaba? Zeytin değil değil mi bu?
Makinesi, demir
Torna makinesi, demir kesme aleti.
Bu şey pekmez.
Balya, tütün.
Balya, tütün balyasıymış.
Balya
Ha evet doğru.
Oo.
aleti.
Ben bu kaldırabilir miyim?
Bu şimdi buradan ayrı.
Ha.
Deneme 2 3.
Bunu sıkıştırıyor.
Arkadaşlar tarihte en kaliteli tütün Mordoğan'da yetiştiriliyormuş zamanında. Ama şimdi artık yetiştirilmiyormuş. Daha çok zeytin üretimi varmış. Tabi zeytin üretimi hasadı daha kolay olduğu için burası zeytin üretimine yönelmiş. Şurada bir cami var. Burada görünen tarihi tatlı cami de Ayşe Kadın Camii arkadaşlar. Şöyle görüntülüyorum. Mordoğan'da yine çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, Ayşe Kadın Camii Mordoğan köyünde 14. yüzyılda yapılmış. 2006-2007 yıllarında da restore edilmiş. Gerçekten çok güzel görünüyor. Caminin bu cepheden görünüşü de bu şekilde göstereyim. Otantik görünüyor.
Değişik bir şey var.
Evet arkadaşlar, Karaburun'da İnecik köyüne geldik. Manzarası böyle muhteşem. Biz alternatif bir yoldan geldik. Bu yoldan. Manzarası güzeldi ama yol biraz daha zahmetliydi. Başka bir yol daha var buraya gelmek için. Şimdi bir ufak köy turu yapacağız. Şöyle tatlı mandalinalı taş evler. Çok tatlı görünüyor. İnecik Mahallesi'nin muhtarlığı buradaymış. Burası da köy camii. Yine çok tatlı bir cami ve manzarasını göstereceğim size. İşte o huzurlu İnecik köyü ve manzarası muazzam. Bu cami de köyün en tepesine, en manzaralı yerine konuşlanmış. Size manzarayı gösteriyorum. Çok güzel. İşte cami böyle güzel manzaralı bir yerde. Minaresi de bu şekilde. Evet, İnecik köyüne huzurun adresi diyebiliriz. Çok güzel görünüyor. Tepede taş evlerin olduğu, zeytincilik ve hayvancılıkla uğraşılan bir köy burası. Birazcık köy keşfine çıktım. Çok sakin, huzurlu ve gerçekten şahane manzarası olan bir köy burası.
Bayıldım. Böyle taş evleri var. Manzarası da müthiş. Evet arkadaşlar, İnecik Köyü'nden sonra Kösedere Köyü'ne geldik. Burası biraz daha hareketli bir köy. Burası da çok tatlı. Daha yukarıya çıktık. Manzara yine çok güzel. Camisi ve minaresi aynı İnecik Köyü'ndeki gibi. Biraz ambiyansı gösteriyorum. İşte bu cami ve minaresini göstereyim size öncelikle. 1957 yılında yapılmış. Bayağı eski. Köy meydanı da böyle. Tatlı bir köy meydanı var burada. Birkaç tane tatlı kafe var. Evet, aracımızı köyün bayağı yokuşunda bir otoparka park ettik. Biraz ara sokaklardan girdik. Park sorunu bir tık var, yüksek bir köy olduğu için, yollar da dar olduğu için. Şimdi ara sokaklardan ilerleyip meydana doğru gidiyoruz. Orada otantik buraya özgü öküz köftüsü varmış. Onu <laughs> deneyimleyeceğiz. Ama yollar böyle sokaklarda. Evler falan tatlı. Ara sokaklar da sevimli. Şöyle keşfediyoruz. Şöyle ara sokaklardan ilerleyip aşağıya doğru iniyoruz. Nar ağaçları var bol bol. Mevsim de uygun olduğu için narlar olmuş. Kırmızı kırmızı. Narların güzelliğini görüyorsunuz herhalde. Gerçekten çok güzel görünüyor. İşte şöyle köy girişi ve meydanı. Tatlı bir köy demiştim. Evet arkadaşlar, Karaburun'un Kösedere köyünde Mavi Boncuk'ta oturduk. Burada öküz köftesi yiyeceğiz ama ondan önce Türkiye'de ilk Fransız Provence tarifli lavantalı kurabiye varmış. Onu deneyimleyeceğiz. Size şöyle görüntüsünü de gösteriyorum. İşte bu arkadaşlar lavantalı, bu da karanfilli ve tarçınlı zannedersem. Mete Alp, tadım yapar mısın? <laughs> Tadımcımız Mete Alp deniyor. Sevdin mi?
Yani
Mete Alp bir tabağı da bitirdi burada gördüğünüz gibi.
Bunu ne?
İkinciye geçti. Bu lavantalıya bak bakalım. Fransa tarifli lavantalı kurabiyeyi Mete Alp deniyor.
Bu bundan daha iyi.
Hangisi iyi bir daha gösterir misin?
Bu.
Lavantalıyı daha çok beğendi. Teşekkürler Mete Alp geri bildirim için. Evet arkadaşlar, Kösedere köyüne özel öküz köftelerimiz geldi. Şimdi size görüntüsünü gösteriyorum. Ve Mehmet Bey tattı. Ondan da yorumları alacağız. Evet, görüntüsü böyle. Yanında sosu ve böyle salatasıyla geliyor.
Bir de uçan var.
Köfteler uçuyor.
Uçan.
Mehmet Bey, beğendiniz mi?
Bir de uçan.
Çok güzel.
Güzelmiş.
Ekmek.
Evet, Kösedere köyünden sonra karnımızı doyurduktan sonra Karaburun'a geçtik. Karaburun iskeleye doğru ilerledik. Burayı gezeceğiz biraz. Şöyle tatlı sokaklardan ilerleyip iskeleye, deniz kenarına doğru çıkıyoruz. İşte Karaburun'un denizi tertemiz, cam gibi. Evet, şöyle bir bakalım. İskeleden. Gerçekten hem cam gibi hem de çarşaf gibi deniz. Evet, Karaburun'un sezonunda ışıl ışıl olduğu yerler Ekim 15'ten sonra böyle sakin kalıyor. Gördüğünüz gibi Karaburun'un denizi ılık mı? Su ılık. Ama hava serin olduğu için suya girme ihtiyacı hissedilmiyor. Güneş olsa girerdik ya. Şimdi taş sektirme performansı izliyoruz.
Öyle mi? Öyle mi?
Öyle mi babası?
Hayır, böyle. Şöyle yap elini, şöyle yap. Böyle yapsana oğlum. Böyle yapamıyorsun. Babacığım.
Evet, yeni bir atış yapıyoruz şimdi. Atışın adı yağmur etkisi. At bakalım. İşte gördüğünüz gibi. Bu yeni bir stil Mete Alp'le bizim. Bir daha yap. Huhu. Evet, şöyle Karaburun'da gün batımı manzarasıyla videoma devam ediyorum. Gerçekten su o kadar güzel ki içine atlayasım geliyor bu mevsim olmasına rağmen. O kadar güzel. Şöyle dağların arkasından gün batıyor.
Evet, içi cam gibi cam.
Cam gibi, evet.
Çarşaf gibi.
Çok değişik balıklar var içinde. Evet arkadaşlar, Karaburun videomuz da burada bitti. Ama bu Karaburun part 1'di. Karaburun'u ikinci kez gezeceğiz. Gezmek istediğimiz köy ve yerler var. Şimdilik görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız ve videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Görüşürüz.